Şahsı adına Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kınay. Buyurun efendim. Sayın Kınay, lütfen konu üzerinde görüşlerinizi beyan ediniz.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz iş kanununun, iş kanunu tasarısının seksen dördüncü maddesi üzerinde düşüncelerimi açıklamak üzere söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Madde üzerindeki mütalaama geçmeden önce bir noktayı özellikle vurgulamak istiyorum. Grupları adına ve şahısları adına söz alan değerli C H P milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz iş kanunu tasarısını okumuştur ve kendi aralarında tartışmıştır ama işçi lehine olsun olmasın her maddeyi ele aldıklarında olayı saptırmak için son derece isabetsiz eleştirilerde bulunmuştur.
Sayın Kınay, Sayın Kınay, lütfen.
Unutmayalım ki, devam ediyorum efendim. Unutmayalım ki ekonomik sistem sadece emeğiyle geçimini temin eden işçilerimiz üzerinde durmuyor. En az onun kadar önemli olan müteşebbislerimiz de ekonominin temel unsurudur. Ne yazık ki bu kesim İş Kanunu tasarısının müzakereye açıldığı günden beri C H P'li milletvekillerince akıl almaz biçimde taciz edilmiştir. Biraz önce Sayın Öktem'in konuşmalarında da aynı manzarayla karşılaşmış olduk. Bu eleştiriler zaman zaman o kadar abartılmıştır ki,
Sayın Kınay, lütfen bekler misiniz? Süre üzerinde bir şey hata oldu, buyurun.
bu eleştiriler zaman zaman o kadar abartılmıştır ki sonunda yine C H P'li grup başkan vekilleri olayı toparlamak zorunda kalmışlardır. Ama gün boyunca yapılan sözlü saldırılar gecenin ilerleyen saatlerinde el ayak çekildikten sonra yerini telafi edici konuşmalara bıraksa da bunun bir faydası olmamıştır. Değerli C H P milletvekilleri, bizlere karşı haklı haksız eleştirilerde bulunabilirsiniz. Ama Türkiye'de beş milyon dört yüz bin civarında işçiyi istihdam eden yedi yüz seksen beş bin civarında işverenimize hakaret etme hakkınız yoktur. Peki efendim. Bakınız şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tutanaklarına, tutanaklarına dönerek ne yazık ki biraz evvel, biraz evvel Sayın Öktem'in yine sekiz Mayıs iki bin üç tarihinde işverenler için, iş hayatımızın yine en önemli parçası olan işverenler için şu ifadelere yer verdiğini görüyoruz.
Say, Sayın Kınay, Sayın Kınay,
Diyor ki işverenler için bunlar nizam tanımaz, hak tanımaz, hukuk tanımaz, insan tanımaz. Bunlar kanunu çıkarlarına uygun değilse ne yapıp edip değiştirmek isterler.
Hukuk devletini de tanımazlar. Değerli arkadaşlar,
Sayın Kınay, siz bunları tutanaktan mı okuyorsunuz?
evet efendim, bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tutanaklarında muhalefet partisinin, muhalefet partisinin, muhalefet partisinin efendim, muhalefet partisinin komisyon üyesi ve nöbetçi komisyon üyesi Sayın Öktem tarafından sekiz beş iki bin üç tarihinde meclis tutanaklarına yansıyan konuşmasıdır. Aynen aktardım. Hiçbir zaman maddelerle ilgili doğru dürüst bir şey söylemiyorlar. Yine bir başka yirmi ikinci maddede söz almış Sayın Öktem. yirmi ikinci madde üzerinde söz aldığıma göre şimdi bu maddeyle ilgili olarak konuşmamı bekliyorsunuz. Aslında bununla ilgili bir konuşma yapmaya da gerek yoktur. Buyurun efendim. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin mecliste yüz yirmi altı maddeden müteşekkil yüz yirmi altı maddeden müteşekkil iş kanununa göstermiş olduğu ciddiyet bu. Patrona bakış açısı da bu. Bütün Cumhuriyet Halk Partilileri aynı şekilde itham etmek istemiyorum. İşlerinde çok sayıda sanayici olduğunu, bunları bir tarafa bırakalım. Kendilerine oy veren çok sayıda sanayici olduğunu gayet iyi biliyoruz. Ama ne yazık ki tahsisi gereken bizim maddelerimizdeki herhalde sözcüğü değil, bu zihniyettir. Bakınız, girişimcilere O E C D'nin baktığı, lütfen O E C D'nin baktığı gözle bakalım. Dünyada ekonomik dinamizm,
Sayın Kınay, lütfen son cümlenizi alayım. Lütfen efendim. Buyurun.
dünyada ekonomik dinamizm ve rekabet konusunda işverenlerimizin uyum sağlama yeteneği dördüncü sırada olarak gösteriliyor. Girişimcilik kabiliyetimiz kırk dokuz ülke, ülke arasında on altıncı sırada olarak görülüyor. Lütfen dünya ile rekabet koşullarını bu tür zeminler arasında iş kanunu gibi Türkiye'deki çalışma hayatını düzenleyen kanunlar arasında el birliğiyle ciddi katkılar vererek tesis etmeye çalışalım. Ortalama yedi işçi çalıştıran,
Sayın Kınay, lütfen süreniz doldu. Son cümlenizi alayım.
çok teşekkür ediyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden kapasite kullanım oranlarının artışı, verimlilik, istihdam artışına ilişkin ciddi önerilerin ortaya konulması yönünde katkı beklerdim. Ama ne yazık ki bugün ortaya koyduğumuz anlayış ve zihniyet Türkiye'nin çoktan terk ettiği, iflas etmiş bir zihniyettir. Burada bunun tezahüründen başka bir şey ne yazık ki ortaya konmuyor. Başta Çalışma Bakanımız olmak üzere bu katkı, bu yasanın çıkması yönünde katkı sağlayan komisyon üyelerimize ve siz değerli milletvekillerimize şükranlarımı arz ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Özyürek.